Günaydın herkese. İzmir sabahındayız. İzmir'deyiz. İzmirliyiz. Günaydın herkese. Bugün İzmir Dikili'deyiz.
Günaydın.
Zeytin Gölgesi kamp alanında. Şöyle gördüğünüz gibi her yer
Zeytin ağacı.
zeytin ağacı ve her yer araba.
Şu an biz otoparkındayız. Geniş bir otopark alanı mevcut. Çadır yoğunluğu var burada. Şu an için beş karavan falan var. Ee, zaten sadece duvar dibine karavan alıyor. Onun dışındaki her yer çadır. Yolundan bahsetmek gerekirse buraya kadar iyiydi. Fakat son bir on on beş dakika inanılmaz zor.
Evet. Yol orman yolu gibi. Birazcık böyle eğimleri, işte taşları, karavanla gelecekler biraz zorlanabilir ama geçilmeyecek bir yol değil. Dün uzun da bir karavan geldi. O da geçtiyse herhalde diğerleri de problem yaşamayacaktır. İşletme on numara bir işletme. Çok düzenli, çok temiz. Yani çalışanlar zaten anladığımız kadarıyla aile işletiyor burayı. Karavancıysanız ya burada yiyeceksiniz ya işte yiyeceklerinizi alıp gelmeniz lazım. Market biraz uzak. Bademli'nin merkezinde. Biz saat dokuz dokuz buçuk gibi gittik akşam. Ee, zaten bir tane bilindik market var, Şok. O da kapalıydı.
sekizde kapanıyormuş. Biz geç gittiğimiz için öyle hani ufak bakkal gibi bir yerden ihtiyaçlarımızı aldık. Onun dışında, e, burada biraz ileride bir Ruhi'nin yeri diye de bir yer var. Orası da güzel bir, yani biz gitmedik ama gayet güzel bir yere benziyor.
Yemek yiyebilmek için evet. Müzikli.
Hani orada da karnınızı doyurabilirsiniz. Burada da doyurabilirsiniz. Burada da bir küçük kafeterya gibi bir alanı var.
Fiyatlar uygun. Ee, alkollü, alkolsüz içecekler var.
Fiyatlar uygun, evet.
İşte atıştırmalıklar. Ee, cips, çerez tarzı. Ee, cips, çerez, çerez yok.
Yani çadırcılar için daha büyük bir alan bırakılmış. Her çadırın önünde, e, bir masa, oturak var. Piknik masası gibi düşünün. Her çadır için elektrik imkanı var hemen önünde. E, biraz çadırcı, e, için yapılmış burası çoğunlukla.
Yani çadır kamping diyebiliriz ama e, girişte şimdi birazdan göstereceğim size bir alan var. Karavancılar için e, ideal bir yer. Şimdi işletmenin şöyle içinden, yani tuvaletlere, bulaşık yıkama yerlerine diyecek bir şey yok. Her gittiğimizde temiz ve çamaşır suyu kokuyor artık.
Tuvaletler evet çok temiz. Yani her gittiğimizde çamaşır suyu kokusuyla evet giriyoruz ve gerçekten çok hijyenik, çok içimize sindi burası.
Şurası kişisel bakım alanı. İki tane lavabo, işte aynalarınız. Şimdi orada insanlar olabilir, rahatsız etmeyelim. Zaten burada her şeyin de tabelası var. Şöyle kişisel bakım alanı diye yazıyor. Sıralandırma, yani yerleşmiş şu şekilde zeytin ağacı dibine karavan ya da çadır.
Her ağaç numaralandırılmış. Ona göre çadır yerleştiriyorlar.
Aynen.
Bahsettiğim, e, masalar şunlar her çadır için var. Elektrik, e, yine imkanı her çadırın önünde var.
Evet.
Şu ağacın dibinde olduğu gibi.
Her çadırın ve karavanın önünde elektrik var. Ee, biz de ayrıyetten bir tane de su. Bize su sağladılar.
Evet. Su imkanı var zaten karavana yakın yerde. Karavanları şöyle bu duvara diziyorlar.
Giriş burası. Aynen.
Bu arada girişi göstermişken burası otomatik kapı. Sadece gece on ikiye kadar giriş çıkış var. Sabah sekizden ya da dokuzdan, onu tam bilmiyorum. O da hani insanları rahatsız etmemek adına biraz, çünkü gürültü olu-, oluyor giriş çıkışlarda. on iki şartı var.
Evet, on ikiden sonra arabayla
Bence güzel bir uygulama.
burada ikamet ediyorsanız da, yani burada kalıyorsanız da maalesef on ikiden sonra giriş yok. Şurası kamp alanları, karavan kamp alanı. Şurada zaten ipler çekilmiş.
Hı hı.
Şurada elektriklerimiz var. Her karavan alanının önünde bir tane bu şekilde elektrik saati var.
Hı hı.
Ha.
Şurası hoş geldiniz kapısı.
<laughs> Zeytin gölgesine geldiğinizde buradan anlıyorsunuz. Şurada bizim karavanımız. Karavanları istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Onu size bırakıyorlar. Biz yan yerleştirdik. Zaten hemen önünde zeytin ağacı olduğu için gölgemiz var. Kendimiz tentemizi de kurduk. Gri suyu e, tuvalete dökmenize müsaade ediyorlar. Onun dışında evet, karavan için fiyatlarına gelecek olursak kişi başı doksan lira, karavana da yirmi lira alıyorlar. Biz günlüğüne iki yüz lira verdik. Ay may fark etmiyor sanırım. Standart ücret uygulaması var. Çadırları bilmiyorum. E, çadırlar için Telefonda fiyat alabilirsiniz. Zaten rezervasyonlu çalışıyorlar. Rezervasyon yaptırıp sorunsuz bir şekilde burada tatil yapabilirsiniz. Kamp alanında ihtiyaçlarınızı giderebilmek için dediğimiz gibi Bademli'ye gidebilirsiniz. Biraz daha yol çekerim diyorsanız yirmi yirmi beş dakika mesafede Dikili'nin merkezi var. Orada bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz ama
Yakında yürüme mesafesinde, e, bir market yok.
karşılayamam.
Ha, var aslında, Bademli merkez yakın, yürüme mesafesi bir yirmi yirmi beş dakika gösteriyor. Ama akşam zifiri karanlık bir yol. Zaten gideceğiniz yolda böyle tek arabalık bir yol. Bazı alanlarda işte hani böyle kaçma, yol verme alanlarınız oluyor.
Evet.
Ee, ama o yüzden akşam pek güvenli gelmedi bize. Biz yarı yoldan döndük. Arabamızla gittik. Ee, yani arabayla gitmek bile sıkıntı. Öyle bir çukurlu yol yani. Ee, karavancılar için hani bunu gerçekten göz alıp gelmeleri lazım. Ama geldiğinizde de değiyor mu? Ger- gerçekten değiyor. Bu kamp alanının kendine ait bir plajı yok ama, e, yanından geçen yoldan iki dakika yürümüyoruz bile.
Evet.
Ee, orada halka açık bir alan var.
Şimdi oraya doğru bir yürüyelim. Size de gösterelim.
Evet, oraya gidelim. Denizi sabah özellikle çok güzel oluyor. Öğleden sonra biz, e, hafta sonu girdiğimiz için de muhtemelen biraz öğleden sonra kumdan dolayı bulanıyor. Kalabalıktı da. E, ama sabah çok güzeldi.
Dün denizden birkaç video çektik. Onu aralara koyacağım. Siz de denizi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz.
Evet, denizini gösterdik, kamp alanını gösterdik. Ee, şimdilik sizlere Zeytin Gölgesi kamp alanından anlatacaklarımız bu kadar.
Benim aklıma bir şey daha geldi. E, havasından bahsetmek istiyorum. Biz havasına bayıldık. Kesinlikle böyle bunaltıcı, nemli, rahatsız edecek bir havası yok. Çok yumuşak, çok güzel, sıcakla beraber yani rahatsız olmayacağınız bir hava var. Ama mesela bir akşam çok güzeldi hava, e, gece saatlerinde. Dün akşam biraz serindi. Yanınızda uzun kollu bir şey getirmeyi unutmayın. Çünkü otururken, e, üşüyebiliyorsunuz gece saatlerinde. Ha, bir akşam serin değildi, bir akşam serindi. Hani o yüzden biraz temkinli gelmenizde fayda var.
O zaman hoşça kalın. Sizi şimdi dün çektiğim deniz e, videolarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Hoşça kalın.